Bitti mi konuşman?
Şimdilik.
Evimden çık öyleyse.
Eğer buna ev diyorsan, sen de evin gibi bitmiş ve yıkılmışsın. Sana bir şey söylemek istiyorum. Kızını görmek için çocuk yuvasına gideceğini biliyorum. Ona babası olduğunu söyleme. Babasının bir katil olduğunu ve daha 10 sene hapis yatacağını öğrenirse dünyası yıkılır. Gerçek bir babaysan, kızını seviyorsan dediklerimi yaparsın. Herhalde söylediklerimi unutmazsın.
Zeynep'i görmek istemişsiniz.
Evet.
Akrabası olamazsınız. Çünkü kimsesi yok.
Babasını tanırdım. Uzun seneler yoktum burada. Görebilir miyim? Sadece birkaç saniye, şunu verecektim.
Buyurun efendim.
Bey Zeynep'in yanına götürüver.
Teşekkür ederim.
Her zaman böyle yalnız oturur. Uzakları seyredip durur.
Teşekkür ederim, alamam.
Niye?
Sizi tanımıyorum da ondan, yabancılardan bir şey alamam.
Ben yabancı sayılmam.
Kimsiniz? Kimsiniz öyleyse? Niye cevap vermediniz? Veremezsiniz. Çünkü benim kimsem yok. Annemi sordum, öldü dediler. Babamsa gitmiş. Kime sordumsa babamı tanıyan çıkmadı. Ama ben bir gün babamın geleceğine inanıyorum. Burada oturur onu beklerim hep. Bir gün ta oralardan babam çıkıp gelecek. Bunu rüyamda melekler söyledi bana, melekler söyledi. Siz meleklere inanır mısınız?
Zeynep!
Şükrü amca, seni birkaç gün görmeyince özlüyorum. Nerelerdeydin?
İşlerim vardı Zeynep, ben de seni çok özledim.
Hmm.
Kim bu bey?
Ben Zeynep'in babasının arkadaşıyım.
Ah! Babamı tanıyorsunuz öyleyse.
Evet, tanıyorum.
Ne zaman gelecek babam?
Çok yakında.
Beni onun yanına götürür müsünüz?
Gidersem götürürüm. Bunu sana gönderdi baban.
Durur musunuz biraz? Sizi teşekkür etmek için öpmek istiyorum. Beni tekrar görmeye gelir misiniz? Babama anlatırsınız bana.
Dur biraz. Gördün kızını. Zeynep güzel, duygulu, hassas. Her baba böyle bir kıza sahip olmak için canını verir. Seni tekrar uyarıyorum. Hır çıkarmaktan vazgeç, intikamcı olma. Sana söz veriyorum, cezanı hafifletmek için ne mümkünse yapacağım. Kızına kavuşursun kısa zamanda. Dediklerimi unutma.